Bel kaymaları nedir? Omurganın bir diğer omurganın üzerinde ileri doğru, yana doğru ya da arkaya doğru kaymasıdır. Tabii ki daha çok biz ileri doğru kaymaları görüyoruz. Yani şu gördüğünüz omurganın bir diğer omurganın üzerinde öne doğru kayması. Nedeni ne? Neden oluşur? Yani biz omurilik kaymalarını durduk yerde görmüyoruz. Tabii konjenital doğuştan bazı omurga hastalıkları var. Ancak omurilik ya da bel kaymalarının en önemli nedeni travmalar, yaşlılık, kireçlenmeler, enfeksiyon yani, yani mikrobik hastalıklar ama ana temel unsur travmadır. Şimdi travmalara neyi kastediyoruz? E, trafik kazaları, düşmeler, yaşlanmayla kastettiğimiz kireçlenmeler, o omuriliğin tutan yapılarının eskimesine bağlı artık tutamaması ve onun öne doğru kayması. Bir atı biliyoruz değil mi? Atın dizgini var. Şimdi o biz o atı dizginle tutuyoruz. Şimdi omurganın dizginleri de arkada çeşitli ligamanlar, kaslar ve şu kemikler. Eğer bu kemikler, ligamanlar sağlam olmazsa bu omurga maalesef olduğu yerde durmuyor. Ağırlığımızla biz ayağa kalktığımızda, oturduğumuzda ne olacak? Bu omurga öne doğru kayacak. İşte bu pars dediğimiz kemik yapının yaşlanmayla, travmayla, düşmeyle zedelenmesi neticesinde bir omurganın diğer omurga üzerinde kayması şeklinde biz bunu tarif edebiliyoruz en basit ifadeyle. Tabii omurilik kaymaları çok önemli hastalıklar. Bunlar omurilik darlıkları, bel fıtıkları gibi hastalıkların daha ötesinde daha ciddi hastalıklar. Neden ciddi? Çünkü acil müdahale gerekebiliyor. Çok ciddi ağrılar yapabiliyor, kemik ağrıları. Hastanın hayat kalitesini, günlük aktivitesini, günlük hayatını çok ciddi etkiliyor. Her oturuş kalkışta, her hareketinde ağrı yapabiliyor. Ağrı tabii ki bu omurilik kaymalarının en önemli şikayetlerinden biri. Yani kısaca omurilik ya da bel kaymaları omurganın önemli bir mekanik problemi, en önemli nedeni travmalar ve dediğim gibi ağrı şeklinde de çok ciddi klinik bulgu veren hastalıklar. Bir bel kayması olan hasta bize ağrıyla gelir. Yani en büyük ifadesi hocam duramıyorum, belimde, arkamda, sırtımda ya da boynumda neredeyse çok ciddi ağrı var. Oturamıyorum, kalkamıyorum. Sabah zor kalkıyorum yataktan. Hareket ettiğimde, yürüdüğümde mutlaka belimi tutuyorum, oturma ihtiyacı hissediyorum. Yani bel kaymasının ana e, semptomu, şikayeti ağrı. İkinci olarak ne görüyoruz? Eğer bu kaymanın derecesi ileri boyuttaysa ve omuriliği sıkıştırdıysa bu sefer omurilik hasarlarına bağlı çeşitli şikayetler görüyoruz. Bunlar neler? İşte yürüyememe, Hissizlik, bacaklarda uyuşma, keçeleşme, merdiven inip çıkamama gibi ciddi hareket bozukluklarıyla bize geliyor. Eğer bu daha da ilerlerse, yani bir kayma var ama bu teşhisi konmadı, hekime gitmedi hastamız, o zaman bir üst kademesinde de e, maalesef idrar kaçırma, büyük abdest kaçırma gibi e, mesane ve diğer bağırsak sistemleriyle alakalı ciddi problemler görebiliyoruz. Biz teşhisi öncelikle ne demiştik? Her şeyden önce muayene. Yani muayene bizim için çok önemli bir kriter. Muayenesini yapıyoruz. Tabii ki mekanik bir problem olduğu için röntgen filmleriyle, M R dediğimiz radyolojik incelemelerle bizim bu yaptığımız ön muayene bulgularını değerlendiriyoruz. Ciddi kaymaları biz e, basit bir röntgen filmiyle bile teşhis yapabiliyoruz. Çünkü ne demiştik? Omurilik, omurga, bel kaymaları e, bir omurganın diğer omurga üzerinde kayması demiştik. E bu da röntgen filminde çok rahatlıkla görülebiliyor. Tabii belirgin kaymalar. Ama bunun yanı sıra gizli kayma dediğimiz bir durum var. Yani gizli kayma ne demek? Biz M R incelemeleri yapıyoruz. M R incelemelerinde hasta yatıyor biliyorsunuz. Bu yattığınız süre içerisinde e, kayma tam teşhis edilemiyor. Küçük bir kaymaysa, belli belirsizse M R'da düzgün çıkıyor. Ama o zaman işte öne arkaya dediğimiz hareketli film çekiyoruz. Yani hasta öne yatıyor, şöyle eğiliyor, arkaya eğiliyor. Röntgen filmi çekiyoruz. İşte o zaman da gizli kaymaları bir özel bir radyolojik incelemelerle tespit ediyoruz. Dediğim gibi belirgin kaymalar bir röntgen filmiyle rahatlıkla görülüyor. Daha küçük belirsizler de o gizli kaymalarda hareketli filmle gözüküyor. M R'ı niye istiyoruz? M R'ı da bu kayma omuriliğe ne kadar etki yapmış? Yani omuriliği ne kadar sıkıştırmış? Çok mu sıkıştırmış, az mı? Bunu ancak M R incelemesiyle tespit edebiliyoruz. Böylece röntgenimizi istedik, muayenemizi yaptık, radyolojik incelemeyi yaptık, M R'ımızı istedik ve buna göre de bu kaymanın derecesini, nörolojik olarak bulgularını e, tespit ettik ve nasıl tedavi edeceğimiz konusunda da bir plan oluşturduk.